Kibrin gölgesinde rahmet ve saadet bulunmaz. Her zerremizle Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğumuzu ifade ederek kulluğa, kulluk yoluna girmekten daha çabuk lütuflara insanı mazhar kılacak hiçbir şey yoktur. Hakiki kulluk, gerçek ubudiyet, acziyeti idraktır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve lekad nasarakumullahu bi bedrin ve entum edille. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Allahümme ahyini miskinen ve emitni miskina ve ahşurni fi zümratil mesakin. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Ve la esra'a bil mevahibi ileyke mislü zülli vel iftikar. Verirler ben acizim, kudret senin dedikçe, verenin şanı büyük, sen iste istedikçe. Kıymetli kardeşlerim, her maksada giden ve kulu ulaştıran ya uzun bir yol ya kestirme bir yol vardır. Bazen maksadımıza meşakkatli ve dikenli yoldan gider, bazen en kolay yönü ve istikameti tercih ederiz. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu hikmetinde ve bir önceki ifadesinde Allah'ın lütuflarına mazhar olmanın, Cenab-ı Hakk'ın karşılıksız ikramlarının muhatabı olmanın bize en kolay ve en kestirme yolunu izhar eder. Kula yakışan kibir değil, belki zillet, belki acziyettir. Çünkü kibrin gölgesinde rahmet ve saadet bulunmaz. Kibrin tahtında Allah'ın lütuf meyveleri açmaz. Nitekim Sehl bin Abdillah rahmetullah aleyh, "Ma azhara abdun faqaten ilallahi fi şey'in."
Ma azhara abdun, hiçbir kul fâkaten ilallahi fi şeyin, hangi hususta olursa olsun Allah'a muhtaç olduğunu izhar ettiği an, illa kâlallahu teâlâ lil melâike, sevgili Allah'ımız meleklerine şöyle hitap edermiş. Levlâ ennehu la yetehammelu kelâmi. Bana iltica eden, bana acziyetle yalvaran eğer bu kulum benim ona verdiğim cevabı, benim sözümü, benim kelamımı taşıyabilecek olsaydı, tahammül edebilecek olsaydı, le ecebtuhu, ona sesimi duyurarak lebbeyk, lebbeyk, buyur kulum, buyur kulum diyerek ona seslenir, ona icabetimi kendi kulaklarıyla işitecek şekilde iletirdim buyururmuş. Ama kul aciz olduğu için, kul Allah'ın kelamına Musa aleyhisselam gibi tahammül edecek bir kuvvete, kudrete sahip olmadığı için Cenab-ı Hakk'ın ona bu iltifatını duyamıyor, işitemiyor, göremiyor. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki: "Ve la esra'a bil mevahib." Mevahib, mevhibenin çoğuludur. İllet ve sebebi olmayan lütuflardır. Hiçbir sebep, hiçbir illet, hiçbir gerekçe ve sebep olmadan Allah'ın kuluna lütfettikleridir. Ve la esra'a bil mevahib. Allah'ın kul olarak bize ikram edeceği lütufları en seri şekilde bize ulaştıracak hiçbir şey yoktur. İleyke sana mislü zülli vel iftikar, Allah'ın huzurunda zilletle hazır olmaktan vel iftikari, her zerremizle Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğumuzu ifade ederek kulluğa, kulluk yoluna girmekten daha çabuk lütuflara insanı mazhar kılacak hiçbir şey yoktur. Nitekim sevgili Allah'ımız وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ, ey kullarım, ey Habibim, ey Habibimin ensarı muhacirleri, وَلَقَدْ نَصَرَكُمْ, Allah size yardım etmiştir. Allahu Teala bi Bedrin, sayıca çok az olmanıza rağmen, Teçhizatlarıyla, sayıları ve adetleriyle beraber sizden üstün olan müşrik kavme karşı Allah size yardım etmedi mi? Bi Bedrin, Bedir'de ve entüm edilletün. Halbuki siz o gün çok zelildiniz. O gün kendi imkanlarınızla düşmanı alt etme düşünceniz, böyle bir cesaretiniz yok iken Allah'a sığındınız. Allah'a zilletle, iftikarla yöneldiniz. İşte nefsinizi bir perde ve duvar olarak örmek yerine aradan çıkardığınız andan itibaren Allah'ın nusreti Bedir'de size ne kadar güzel ulaştı ve sizi muvaffak kıldı buyurur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abd-ı Kerim olmasına rağmen, eşrefi mahluk olmasına rağmen şöyle dua buyururlarmış. Allahümme, ey Allah'ım, ahyini miskinen. Ne olur beni bir lokma ekmeğe muhtaç, her lokmasında, her nefesinde sana muhtaç olan bir kul olarak yaşat Allah'ım. Allahümme emitni miskinen. Ya Rabbi, ölürken de sana olan ihtiyacımı unutturma. Beni miskin olarak yaşat, beni miskin olarak öldür. Yani her nefeste, her lokmada, her yudum suda, her gözümü yumduğumda yahut açtığımda her zaman sana olan ihtiyacımı hatırlayan bir kul eyle beni. Vec'alni, beni kıl, fi zümratil mesakin. Ya Rabbi, beni miskinler topluluğun arasına kabul eyle. İşte miskinlerden addedildiğimiz andan itibaren Hazreti Allah'ın buyurduğu gibi inneme sadakatu lil fukarâi vel mesâkin. Allah'ın paha biçilmez sadakaları, ikramları, mevhibeleri, lütufları, hediyeleri ancak fakirlere, ancak miskinlere lütfedilir buyurulmuştur. Rahmetli Hasbi hocamız kürsüye çıktığı zaman sık sık tekrarladığı bir cümle vardı. Derdi ki, cemaat-i müslimin, ben beleşi çok severim derdi. Beleş bila şeyin, yani hiçbir bedel ödemeden, bir ivaz ödemeden, bir karşılık vermeden bir şeye sahip olmak demektir. Bila şeyin demektir. İşte mevahip Allah'ın kullarına vereceği karşılıksız lütuflar, paha biçilmeyecek güzellikler, bu dünya hayatını insan kalbini cennet bahçesine çevirecek lezzetler, hazlar, feyizler ancak zül ve iftikarla elde edilir. Var diyerek değil, belki yok diyerek elde edilir. Buyurulmuştur ki, tevazuyla Allah'a yönelen bir kimse Allah tarafından öyle kucaklanır ki, kainatın en sert fırtınaları, en soğuk rüzgarları esmeye devam etse de insan kendini en sıcak bir mahalde görür. Burası ne kadar sıcakmış. Bu kadar emniyet hiçbir yerde bulunmaz, görülmez demeye başlar. Hakiki kulluk, gerçek ubudiyet, acziyeti idraktır. Acziyeti idrak, insanlığın kemalidir. Acziyeti idrak, nefsin bütün iddiaları bırakıp Rabbim demesidir. Nitekim şöyle denilmiştir. İzâ eratte en tes'ele haceten minallah. Her an Allah'tan bir şeyler isteriz. Mevla'nın kapısının açık olduğunu bildiğimizde isteklerimiz bitmez, taleplerimiz tükenmez. Evet, Allah'ın kapısı isteyene daima açıktır. Ama edebini bilip, istemesini bilip, manevi kesemizi, manevi cebimizi doldurma muvaffakiyetine nail olmak gerekir. Bu sebepten dolayı denmiştir ki, İzâ eratte en tes'ele haceten minallahi. Allah'ın huzuruna çıkıp da bir şey talep edeceğin zaman biz yaptığımız salih ameller aklımıza gelir. Yaptığımız bir ameli zikrederek Mevla'dan isteriz. Tabi bunun da yeri vardır İslamiyet'te. Ama daha kestirme olanı denilmiştir ki فَقَدِّمْ إِسَاءَتَكَ وَقُلْ يَا Rab bila şeyin. Mevla'dan bir şey isteyeceksen yaptığın kırık dökük amelini ortaya koymayı bırak. فَقَدِّمْ إِسَاءَتَكَ, ne kadar fakir, ne kadar zelil, ne kadar hakir olduğunu ifade sadedinde Allah'ın huzurunda günahlarını say, günahlarını dök. Ey Allah'ım, işte ben buyum de.
Fekaddim isaatek. Allah'a karşı yaptığın edepsizlikleri birer birer say. Cenab-ı Hak'tan özür dile, kendi acziyetini, fakriyetini, hiçbir şeye sahip olmayışını, malik olmayışını anlat Mevla'nın huzurunda. Önce işlediğin kusurları ortaya dök, sonra fekul ya Rab, ondan sonra ey benim Rabbim de. Bila şey, hiçbir şeyin olmadığını idrak ederek, amel defterinde bir hasenenin bulunmadığının itirafıyla beraber Allah'a Ya Rab de. Sevgili Allah'ımız Duha suresinin son ayetlerinde ve emmessâile felâ tenher buyurur. Bizzat Cenab-ı Hak müminlere bir edep tavsiye eder. Ve emmessâile, ey benim Habibim, ey Habibimin yolundan izinden gidenler, bir dilenci kapınızı çaldığı zaman ve emmessâile felâ tenher. Sakın o dilencinin gönlünü kıracak şekilde, ondan nefret edecek şekilde onu kendinden uzaklaştırma. Onu üzme, onu tahkir etme. Yani vereceğin malla yüzünü güldürebiliyorsan onu yap. Buna muktedir değilsen bir çift güzel söz ile gönlünü al. Gelen dilenciye Hazreti Allah rengine bakın demez. Boyuna bakın demez. Diplomasına bakın demez. Soyuna, sopuna, mesleğine bakın demez. Hatta büyükler kendilerinden bir şey isteyen dilencinin durumunu iyi bile görseler, vermekten içtinab etmezlermiş. İmam Şarani, ben böyle birisine yine verdim, sonra peşinden onu takip ettim. Baktım ki hali vakti yerinde olduğu halde dilenen o sail, benden aldığı paraları meğerse kendine değil, ihtiyaç sahiplerine tevzi ve taksim ediyor, onların ihtiyacını görüyor. Cenab-ı Hak ve emmessâile felâ tenhar derken, gelen dilenci olsun yeter. Günahına bakmayın, ayıbını sorgulamayın. Yüzünün rengine, elbisesinin pejmurdeliğine bakmayın. En pahalı elbiseyle de gelse, en ucuz kumaşı giymiş de olsa, siz onun gönlünü alın diyor. Bize kullarına karşı bu edebi tavsiye eden Hazreti Allah'ın dilencisi olsak, acaba o bizim kusurumuza bakar mı?
O bizim elbisemizin rengine, tenimizin rengine, amel defterimizin kararmışlığına bakar mı? Onun için Ataullah İskenderi diyor ki, dilenci olmayı bilin. Allah'tan dilenin, Allah'tan isteyin. Cenab-ı Hak bir ömür kapısında ısrarla kalmayı ve ondan dilenişimizi şerefimiz bilmeyi bizlere ikram eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.